Tamamız abi. Son maç. İki kupa. Tabii ki en özel karakterim olan Spike'la bu anı taçlandıralım. Kulüpteki herkes abi aktif mi? Abi kulüptekileri, aktif olmayanları bir atalım abi kulüpten bir saniye. Abi herkes yazacak bak, herkes. Aktif olmayanları at abi. Yerine abi aktifler gelsin. State sen de oğlum bence kulüpte durma ya. 30 kişi izlesin beni. Seni de atıyorum. Sen de durma abi. Bu maçı abi 30'dan fazla izleyici istiyorum. Bu kulüpteki herkes maçı izlesin. Tamam abi, herkes aktif mi? Bu ne oğlum? Yine bunlar da çıkmış. Kulüpten çıkanların abi hepsini bir atalım bir saniye. Tamam. 30'da 30 aktif olsun abi bak. Oğlum daha yeni açtık kulübü lan. Ne oldu bu kulübe? Bunlar bug'da mı acaba ya? Baksana abi anında çıkıyor millet. Bu bug mı? Ne bu abi? Nasıl mesela daha yeni girip bir saat önce diyor adam. Aa baksana abi, yeni giriyor bir saat önce yazıyor. Oğlum son bu var lan, Messi. Messi'yi de atalım abi. Tamam bence şu an Allah Allah bir ay önce diyor o da ya. Bug diyor. Bug mı? Tamam. Tamam o zaman daha fazla atmayacağım, okey. Tamam. Tamam mıyız abi? Okeyiz gibi. Herkes hazır abi. Ben de hazırım. Of, bir ter bastı beni, anlatamam. Tamam. Ve let's go! Son maçtayız kardeşim. Ve tabii ki Gold üçlüyle birlikte. Hayır! Abi son maç. Bitirme, bitirme. Atma, atma, atma. Atma, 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 atma. Atma. Arkadaşlar snipe istemiyorum.
Oynayacaksan oynayalım. Yoksa bu maçı ben böylece koymayacağım yani videoya. Tamam, oynuyor. Go. Abi şu anda girdik maça. Let's go diyoruz ve ilk golümüz de geliyor. Çok iyiyiz abi. Şu anda o kutlu anı yaşayacağız abi. Dur. Gelsin gelsin gelsin. Mortis gelsin de onu bir tekleyeyim ben. Gelmedi ama dur dur Allah. Biraz erken bastım. Stage gidiyor lan, erken bitirme. Bitirme sakın. Oğlum biraz pas yapalım. Ya Stage ya. <laughs> Ve son maçımız da bitmiş oluyor. An itibariyle kulüp <laughs> ve 2410 kişiyle 150 bin kupa alıyoruz. Helal olsun be. <laughs> Adamsınız chat. O zaman kardeş gelsin diyorum. <laughs> Dur gelmiyor, dur dur dur. <laughs> Eldivenlerimi çıkarayım bir saniye. 2026 böyle başladı. Çok daha iyi gidecek diyorum. <laughs> Zafer! Yes be! <laughs> Bu da çekemeyenlere gelsin. Selamun aleyküm. <laughs>